Arkadaşlar tekrar merhabalar. Yine sorumuz olan e, HATEK'le ilgili bir e, video çekmek istiyorum. Grafiğine bir bakalım. Şimdi burada da birazcık e, fincan kulp, pardon çanak <laughs> diyeceğim ama çanağı kırmış arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. <clears throat> Şöyle göstereyim size. Fibonacci çizgimizi çizdiğimiz zaman şu an kağıdımız aslına bakarsanız bir dirence gelmiş durumda günlük grafikte. Ee, mesela bu direncin üstünde bak burada bir günlük kapanış yapmış. Üstünde ancak tutunamamış, tekrar aşağıdaki desteğe kadar geri salmış. Hatta desteği de kırmış, elli günlük dirençten geri dönmüş. Günlük olarak aslında güzel ama e, bir üst kanal mevzusu var. Şimdi onu da göstereceğim. Yani on üç elli üç bizim direncimiz. Hatta şöyle yapayım. Bak burayı e, hani milimetrik olarak almıyoruz ama evet. on üç yetmiş direncimiz var. Ardından on beş seksen beş zaten dediğim gibi bizim şu bölge mal boşaltım bölgemizdir. Aslında dik bir açımız var. Şimdi bunu e, trend olarak bakmamız gerekiyor. Bunun grafiğini daha sizle birlikte çiziyorum. E, daha önce bakmışım aslında ben bu kağıda ama şey yapmamışım. Yani değerlendirmedim <laughs> diyelim, öyle diyelim. Şimdi nasıl bir grafik arkadaşlar? Hemen alttan noktalarımızı birleştiriyoruz şu şekilde. Bunu ben ne yapıyorum? Tekrardan bir de kolonluyorum. Burası çalışmış mı? Çalışmış. Şimdi peki bunun e, bu üst tarafa, tamam direnç burası, bu direnci kırdığına göre bu sefer ne olacak? Bunu alıyorsun arkadaşım. Aynı şekilde kopyalıyorsun. Tamam, bir önceki tepeye koyuyorsun bak. Şurası da, şurayı da alabilirsin, burayı da alabilirsin, burayı da alabilirsin. Bu tamamen sana kalmış. Ama e, ben şöyle almayı tercih ederim. Yani hatta aslında bak şöyle alsam mesela şurayı almış olsam, tamam mı? Bak şimdi şu şekilde göstereyim size. Şu şekilde alıp e, hani arka taraftaki çizgiyle birlikte birleştirmeye dikkat ederim. Mesela şuradan alsam ne oluyor? Buradan alabilir miyim? Buradan aldım. Bak burası süper oldu. Tamam. Buradan aldık arkadaşlar. Şuranın bir tık aşağısı. Ha. Şöyle de uzattım aynı şekilde. Şimdi bu ne yapar arkadaşlar? Böyle bir durumda. <clears throat> Öncelikli olarak e, Bizim için önemli olan neydi? Destek ve direnç. Fibonacci dirençleri var. Üstünde trend kanalı, üst trend kanalı. Artık zaten bunun üstünde suni yükselişte de zaten zınk diye düşer. Onun sonrasında şöyle diyeyim. Direnci denemiş ama pullback yapmamış. Bakın pullback bizim için çok önemlidir. Ee, onaydır yani. Onay alındıktan sonra zaten gönül rahatlığı oluşur e, hisselerde grafik olarak. E, şu an e, alt trend kanalının direncini, yani şu ortadaki sarı çizgiyi, hatta bunun rengini de değiştirelim, beyaz yapalım. Şu beyaz çizgiyi destek olarak test ederse, tamam, buradan tekrardan e, eğer ki bu trendin altına sarkma yapmazsa tekrardan yukarı yönlü bir hareket izleyebiliriz. Bu dik de olabilir, daha yatay da olabilir. Ee, Fibonacci tabi Fibonacci dirençlerimize tekrardan bakmamız lazım. <clears throat> Ne yapıyorduk biz? Yani bunu şu şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Fibonacci düzeltmesini aldınız. Tamam mı? Şu şekilde koydunuz. Hop dediniz. Yani şu sarkmaları ne kadar göz önüne alacaksınız, ne kadar kullanacaksınız. Hani bu tamamen size kalmış. Ama ben şu şekilde kullanmak istedim. Evet. Şimdi bizim önümüzde ne var? Dediğim gibi. Bu biraz daha yatay seyirli bir hareket izliyor. Bizim boşaltım bölgemiz. Şurası buraya gelmesi de ee, nasıl diyeyim ben size? Yani bir seneye kadar <laughs> sürebilen bir vadesi olabilir günlükte. Günlük grafikte baktığımız için. Şimdi bizim on üç elli altıda bir direncimiz var. Ondan sonra trend kanalının direnci var. Ondan sonra on beş altmış yedide bir direnç daha var. Bunu şimdi saatlik olarak biraz daha trade amaçlı bakacağız. Şu logaritmayı kaldırıyorum. Çizimleri kaldır dedim. Tekrardan bakıyoruz. Şimdi ne halde bu? Ee, hacim, bakın arkadaşlar bizim için neydi? Hacim çok önemli demiştik. Hacim güçlü bir alış var. Bakın mesela şuradaki alışlardan e, güçlü alış olmuş. Peşine hemen satış yemiş. Aynı oranla. Peşi sıra düşmeye devam etmiş. Burada da güçlü bir alış gelmiş. Satışlar olmuş ama alışlar yine karşılıklı. Yani karşılanıyor, öyle söyleyeyim size. Alışlar da güçlü. Kağıdı basmaya çalışıyorlar. Aslında şöyle bir saatlik grafikte baktığınız zaman şunu görürsünüz. Burada kağıdı basmaya çalışıyorlar ama e, alışlarla bu karşılanıyor. Bakalım kim baskın çıkacak. Şimdi bakın tahtacı her zaman izin vermez hareketi yapmanıza. Bazen işine gelir. Kağıdı o da götürmek istiyorsa sizin hani e, alış yapmanıza müsaade eder. Yani alış yapmanızdan ziyade kağıdı yukarıya taşımanıza müsaade eder. O da nasıl oluyor? Satış koymaz. Yani gerçekten tahtacı satış koymaz. Tamam der kardeşim, ben zaten kağıdı yukarı sürecektim. Sen sür, sen de kazan, ben de yorma der. Bu gibi bir durum söz konusu olabilir mi?
Vallahi yukarı yönünde taşıdıysa, eğer ki tahtacı yapmıyorsa, bir balina girdiyse işin içine, bence e, buna müsaade ediyor demektir. Satışlar var ama gerçekten e, karşılayan büyük bir e, miktar var. Şimdi bizim için önemli olan neydi? Trend. Tekrardan trend çizgimi çiziyorum. Bunu alıyorum, bir de klonluyorum. Klonlayamadım. Bir daha yapıyorum. Evet. <coughs> Bakın. Şimdi şuraya koydum. Bu sefer ne oldu? Bak çok güzel bir hareket yapmış burada. Şimdi yukarı yönlü bir trendimiz var. Bunun yanı sıra bizim üç e, hareketli ortalamanın üstünde zaten kağıdımız. Bir de ne var? Bak buranın trend kanalının altına düşmemiş. Yani üst trendde geçmiş diyebilir miyiz? Diyebiliriz bence. Şimdi ben bunu ne yapıyorum? Şu kısmı alıyorum. Bir de bu şekilde koyuyorum. Hop diyorum. Benim bak diyorum burada e, on dört doksan beşte zaten bir trendin, pardon on beş yirmi beşte, yani bu trend kanalının direnci e, zaman geçtikçe artar. Bir de buradan ne yapıyorum? E, Fibonacci çizgimi çiziyorum. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi saatlik grafiğe baktığım zaman şöyle bir sıkıntı var. Tek problem bizim için. Bakın. Evet, bizim mal boşaltım bölgemize gelmiş olması. Bak saatlik grafikte bu şekilde, yani hatta şu an vermek lazım, yani öyle diyeyim. Ha, kağıt gitmez mi? Gidebilir. Bakın trend yukarıya döndü ama Fibonacci dirençleri yok. on dört sıfır sıfır sekizde bir tane Fibonacci direnci var. Ondan sonra e, trend kanalının direnci var. Bu ne olur? Bundan sonra çıkanlar benim dediğim gibi bu suni yükseliştir. Bir anda çıkar, bir anda düşer. Alım satım fırsatı bile birazcık zor olur arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Zaten yatay bir kanalda bayağı bir süre oyalanmış kağıdımız. Ee, yani artık alıp satıp tutmak tamamen sizin bileceğiniz iş. Ama ben saatlik grafiğini çok beğenmedim bunu. Bunu ben bir de dört saatlik grafik olarak bakmak istiyorum size. Ee, şöyle bir görüntü var. Yine bakın günlük grafiğe benzer bir görüntü. Ee, bunda da yine aynı değerler çıkacak ama bunda şimdi zaman vade daha uzun olduğu için ne olacak? Bizim mal boşaltım bölgemiz daha yukarıda olacak. Yani burada nerede bizim mal boşaltım bölgemiz? Bakın şu aralık değil mi? Biz şu bölgede veriyorduk. Yani şurayı, yani nerede vermek isterseniz orada verin. on beş on ikinin üstünde on altı, e, yani bu en tepe beyazı görmez zaten on sekiz yirmi seviyelerini, yirmi beş seviyelerini de şu aralıkta on yedi buçukta falan bakıyorduk. Sonra bir düzeltmeye gider. Ondan sonra tekrardan Fibonacci değerleri çizilir diyorduk. Şimdi buraya geldiğimiz zamansa bakın mesela şöyle göstereyim dört saatlikte.
Şu an mesela ne var? Bizim önümüzde bir direnç yok. Hareketli ortalamaların da üstünde. Tek direnci, bakın ben size onu da söyleyeyim. Buradan bu sarkmayı alacağım dikkate. Şöyle çizmek istiyorum. Bunu bir de klonluyorum. Bakın. Tekrar buraya koydum. Şu şekilde. Sadece burada ne lazım? Zaman lazım arkadaşlar. Zamandan sonra bu on beş on iki seviyesini, yani buralarda oyalanabilir. Böyle bir anda çıkabilir ya da tavan tavan, yani tavan tavan demeyeyim de dirençten sürekli sekerek dirençten gidebilir. Alımların durumuna göre. Birazcık volatiliteli bir hisse diyeyim. Hani al sat trade imkanı verir. Ancak on beş on iki direncine dikkat etmek lazım. Bu on üç Aralık tarihine denk geliyor ilk, yani en yakın kısmı. Bir de e, gün içinde baktığınız zaman dört saatlik grafiklerde trend kanalının direncine dikkat etmeniz lazım. <coughs> Bu e, kanalı kırarsa bir yüz kanal yok, yemez. Bu, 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 bu kanalda gider bence. Bir yüz kanalın çünkü şeyi buraya kadar gelir. Ya da şöyle bir şey olduğunu varsayın. Birazcık zor. Sıkıntı yani. Şöyle yapsanız bile en baba çıkacağı yer burasıdır derim ben. Ondan sonra burayı takip eder. Buradan sonra düşer yani. Bir şey diren, dirençten direnci kıracak, bir üst kanala geçecek ama o çok dik bir kanal oluyor. Onu da yapabileceğini zannetmiyorum. Ama hayırlısı olsun diyeyim. Tamamen e, alıp satıp tutmak, kar etmek, zarar etmek sizle alakalı olan bir şey. Ben sadece kendi fikirlerimi söyledim. E, herkese bol kazançlar diyeyim. Hayırlı günleriniz olsun. Sormak istediğiniz hisse olursa yine bana sorun. Buyurun.